Herkese merhaba arkadaşlar. Benim Adım Melek dizisi yeni bölümde neler olacak? Mithat öldü mü? Kerem babasını bulabilecek mi? Kenan Alpay'ı saklayacak mı? Hepsi ve daha fazlası analiz videomuzda. Analizimize geçmeden önce dizimiz final yapmasın diyenler beğeni yapmayı, fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmasınlar. Dizimiz 66. bölümde final yapacak arkadaşlar. TRT'nin iddialı dizilerinden biriydi. 2 sezon severek izledik. Ama bir türlü dizide karakterlerin yüzünü güldüremedi senaristimiz. Kalan bölümlerde yüzleri gülse, dizimiz mutlu bitse biz de sevinirdik. Geçen bölümde Alpay'ın kendini kaybedip İkra ve Mithat'ı bıçaklamıştı. İkra'yı ve dayısını yerde bulan Kerem kendini kaybetti. Düğün yemeğinin olduğu anda Kerem'i kanlar içinde görmeleri herkesi korkuttu. Kardeşine yeni kavuşan Zeynel daha hasret bile gideremeden kardeşini toprağa vermek zorunda kalacak. Ağır yaralanan Mithat'ın tedavisi devam edecek ama Mithat ölmeyecek diye düşünüyorum. Herkes bunu kimin yaptığının peşine düşecek. Alpay'ı olay yerinde gören Kenan ona son bir iyilik daha yapıp onu kaçırmaya çalışacak. Melek ve Halil hastane karakol arasında mekik dokuyacak ve suçlunun kim olduğunu bulmaya çalışacaklar. Olay yeri görgü tanıklarının çizdirdiği resimdeki şahsın Alpay olduğunu öğrenecekler. Bu haber hem Şirhan konağına hem de Karadağ konağına ulaşacak. Babasının katil olduğunu öğrenen Defne sinir krizi geçirecek. Defne'nin bu kötü gününde yanında Zümrüt olacak. İkra'nın katili babası olduğunu öğrenen Kerem her yerde onu arayacak. Kenan'ın bir şeyler bildiğini anlayacak ve Han da ortalığı birbirine katacak. Kenan Alpay'ı kaçırma planları yapacak. Peki sizce Kenan Alpay'ı kaçırabilecek mi? Gene Alpay'ın yaptıkları yanına kar mı kalacak? Fikirlerinizi merak ediyorum. Bir sonraki analizde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.